Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün artık mırmırlardan sonra istavrit avına geri döndük. Çünkü Değirmendere, kamera ne böyle yamuk duruyor, birazcık bize uzak kaçıyor. Şu an kamerayı ayarlayamadım. Değirmendere bize uzak kaçıyor. Bir de istavrit bitti, istavrit alamıyoruz diyen bir arkadaş grubu var. Alamıyorum, istavrit yok diyenler, istavrit var. Bakın şu an bugün ayın kaçı? 12 mi?
12 12.
12 12 arkadaşlar. Yani bakın daha ne olsun yani. 12 12'de ağzımdan çıkan buharı da görüyorsunuzdur. Ki bu ilk balığım değil. Şu an almaya başladık. Ben artık videoya giriş yapayım diye bir şey yaptım. Başladım. Şimdi her balığı çekmeyeceğim. Ara ara çekeceğim. Bakalım gün sonu ne olacak. Görüşmek üzere. Evet, istavritimiz gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar ışık kuvvetli olduğu için ağzımdan çıkan buhar önümde bembeyaz bir katman yapıyor. İnşallah kamerada çıkmıyordur. Evet, balıklarımız da iri boylar arkadaşlar. Berkley Gulp'lar çalışmaya devam ediyor. Bu dönemlerde baby worm'lardan kaçınmak gerekiyor. İş yapmaz demiyorum ama ince silikon, bakın şöyle göstereyim. İnce silikon her zaman daha iyi iş yapar. Bunu da unutmayın. Ne kadar inceltirseniz ve rengi ne kadar açarsanız, koyu renklerden kaçının şu anda, istavriti alacaksınız. Tabii ki de meranız da çok önemli. Bugün Ajido'yla avlanıyorum. 0,2-3 gram atarlı hop balığı aldık. Bıraktı. 0,2-3 gram atarlı 2,05 boyunda makinemde Soare BB500. Bugün keyif yapmaya geldim. Uzun zamandır zaten istavrit videosu çekmiyorum. Hem dedim istavrit videosu çekeyim, hem de birazcık şahsi olarak da keyfimi yapayım istedim. Ama ben yine tekrarlayayım. Tekrar ettim bilmiyorum. İstavrit Marmara'nın yatak balığıdır. Yani istavritin kesmesi gibi bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi sayılar değişir. Aldığınız balığın miktarı değişir. Ama her zaman yiyecek balığınızı hava koşulları el verdikçe çıkartırsınız arkadaşlar. Of Allah, vurdu gitti. Yani bu konuda içinizde şüphe olmasın ama nasıl çıkartırsınız? Şimdi gruptan yanımızda arkadaşlar var. 2.12 atarlı kamış.
0.10 ip, 0.18 lider. Şimdi böyle bir kombinle balığı almanız zaten mümkün değil. Yani bu şekilde avlanıyorsanız evet balık yok. Bırakın 12 ayı, en verimli zamanda bile yanındaki adam 10 balık tutuyorken sen 2 balık tutarsın. Onu izlersin anca. Daha fazlası olmaz. O yüzden kombinlerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Malzemenizi, ekipmanınızı doğru seçmenizde fayda var. Eğer bunu yapmazsanız zaten sizin için balık yok demektir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, bir balığımız daha geliyor. Hemen Gulp'un yeşiline döndük. Arkadaşlar yeşil rengin yani şöyle bir avantajı ve dezavantajı var. Bakın. Balık yaptığı zaman gerçekten çok güzel balık yapıyor yeşil renk. Yani bu marka önemli değil. Baby Worm'un da yeşili öyle, Pandora'nın da yeşili öyle, Gulp'un da yeşili öyle. Genel olarak yeşiller balık yaptığı zaman o gün çok güzel balık alırsınız. Ama kimi zaman da oluyor, kesinlikle balık yapmıyor. Yani yeşile böyle bir hem sempatim var hem yok denecek kıvamda bir renk. Ama şu an yeşilin, evet dal mı aldık? Şu an dedim ya pislikler var diye. Hemen bir cacıklık oldu orada. Yeşilin şu anda bugün istavrit boyları normal. Yani olması gereken boydu ama yeşilin bugün ben eşek istavrit alacağı kanaatindeyim. Abi böyle bir kanaati nereden vardın diyorsan, yeşil her zaman benim gözlemlediğim balık boylarının her zaman hop aldık. Büyük olanlarını alıyor. Yani istavrit yeşili seviyor arkadaşlar ama eşek istavrit seviyor. Hop bakın. Bahsettiğim olay bu işte. Olay bu arkadaşlar. Yani renk seçimi de bazen balık boyunda da etkili. Yine bir kesim çıkar der ki ya ne alakası var falan filan rengin mengin balık boyuyla. Ya bence var. Sence yoktur. Seni ilgilendirmez bu yani varlığı yokluğu. Ben burada anekdot yayınlamıyorum. Ben görüşümü sunuyorum. Ama ben böyle olduğuna inanıyorum. Şimdi bir süre yeşille devam edeceğim. Yeşilden sonra başka renge geçeceğim. Yani her rengin analizini yapayım ki Doğru gene aldık, bıraktı. Doğru sonuca en kısa yoldan size ulaştırmak istiyorum. Yani bu dönemde aldık, bıraktı. Bu dönemde hangi renkle çalışmam gerekiyor, hangi gramla çalışmam gerekiyor gibi soruların cevabını bulmak gerçekten deneme yanılma yöntemi olarak zor. Ben muhteşem balık tutan bir insan değilim. Ben muhteşem böyle LRF'de her şeyi biliyorum diyen biri değilim. Ama emek veriyorum burada ve emeğimin karşılığını bir takım gözlemler sergiliyorum. Yani yoksa böyle istavrit şöyle tutulur, balık böyle tutulur. Ya bunlar beni zaten tanıyan tanır. Bak yine aldık. Benim kalemim olan şeyler değil. Ben böyle bir gaye içinde de değilim yani. Hani ben bu işin okulunu okumadım ki. Bu işin kitabını yazmadım ben. Ben keyif yapıyorum. Oo, boya bakın. Keyifli anlarımı da size sunmak istiyorum. Başka bir gayem, bir amacım, bir şeyim yok. Yani size bir şey diretmenin peşinde de değilim. Şöyle balığı da göstereyim. Size bir şey diretmenin peşinde değilim. Her zaman açık olmanız gerektiği konusunu konuşuyorum. Yani ne kadar geliştirici ve gelişmeye açık olursanız, sabit kalmamayı öğrenirseniz bu sizin için büyük avantaj. Şu an Aji-do kullanıyorum. Aleykümselam. Halk kahramanı. Şu an Ajido'yu kullanıyorum. Ama benim evde 15'e yakın LRF takımım var. Videolarımda görüyorsunuz. CCS'yi kullanıyorum, Parabellum'u kullanıyorum, Ultralight'ı kullanıyorum, işte Daiwa Viron'u kullanıyorum. Aldık balığı. İşte Savage Gear 1-3,5 gram Micro Game'i kullanıyorum. Bugün keyif kalmış arkadaşlar. Yani birazcık ne derler? Fiyat performansının üzerinde artık Türkiye koşullarına üst segment Aji-do 5G 0,2-3 gram atarlı 205 santim ve Soare 500 BB makine var 155 gram. Gerçekten keyifli bir kombin. Ama şöyle bir şey var, bu istavrit kamışı arkadaşlar. Bununla eşkinadır, bilmem nedir, mırmırdır. Çok uğraşmamanız gerekiyor. Tutabilir misiniz? Kesinlikle tutarsınız. Bakın balıklar da takır takır geliyor. Kesinlikle tutarsınız. Tutmaktan yana şansınız yok ama bu kamışı öyle bir şeyde zorlamanıza gerek yok. Onlar için zaten diğer kamışlarımız var. Sürekli kullandığım. Ben mırmır avına bu kamışı götürmem arkadaşlar. Öyle bir tuttuk mu tuttuk. Geldi mi tutuyorsun ama mırmır amacına gittiysen bu kamışla avlanmam. Sizlerin de bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kamış hassasiyeti yüksek, keyfi yüksek olan bir kamış. Buna böyle keyif günlerinizde veyahut da yani ben video çektiğim için sürekli kullanmıyorum. Yoksa elimden düşürmem. Böyle bir kamış edinecekseniz gerçekten şu an bir 30 balık falan almışızdır. Harbiden keyfini yaşıyorum. Hepinize keyif açısından tavsiye ederim ama tek kamış olarak bu kamışı kullanamazsınız Marmara'da. Çünkü atar aralığı ve hassasiyeti ona uygun değil.
Diyelim, bunu da geçelim. Yani tabii böyle bir kamış kullanıyorsanız da buna gidip 0.5'leri 0.6'ları falan takamazsın. Yani öyle bir dünya yok. Buna 0.2. Hadi taş çatlasın 0.3. Onun altına inmeyeceksin. Onun altına indiğin zaman, üstüne çıktığın zaman, şu balığı yerden alalım. Onun üstüne çıktığın zaman büyük problem yaşarsın. Çünkü erimini etkiler, hassasiyetini etkiler. Birçok sebepten dolayı avında başarısızlık ve verimliliğin çok fazla düşer. Onu da belirtmek istiyorum. Bunun dışında şu an biz Darıca'dayız arkadaşlar. Darıca Millet Bahçesi'ndeyiz. Darıca Millet Bahçesi genel olarak bugün ve bu hafta verimli. Ya aslında verimli derken dediğim gibi yani yanınızdaki arkadaşlar balığı alamıyorlar. Çünkü doğru takımı, doğru kombinasyonu kullanmıyorlar. Yanlış yönlendirme olmuş onlar için. Ama biz dördümüz de balığı alıyoruz. Günün sonu yaparım zaten. Öyle dehşet kilolarca balıktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Yiyeceğimiz balığı keyifli bir şekilde şu an tutuyoruz. Darıca Millet Bahçesi'ne gelebilirsiniz. Şu an Kartal tarafında, Koçtaş'ın o taraflarda Maltepe arasında avlanabilirsiniz. Onun dışında Maltepe'deki batık geminin orada avlanabilirsiniz. Tuzla Medcezir Kafe'nin önünde istavrit avı yapabilirsiniz şu anda. Belki mırmır da alabilirsiniz oradan. Belki levrek de gelebilir. Orası açık ve güzel bir mera. Şunu sileyim. Oralarda avlanabilirsiniz. Ama Boğaz hattından bana çok soru geliyor. Zaten Boğaz hattı akıntılı bir bölge olduğu için Boğaz'da LRF yapmak istiyorsanız arkadaşlar, Boğaz'da LRF'yi vapur kenarlarında, vapur iskelelerinin kuytu olan kesimlerinde yapmanız sizin için daha faydalı. Çünkü oralarda akıntı daha az, su daha sığ ve balığın sığındığı yerler. Of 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 of. Nasıl ama? Nasıl?
Tamam onu ben senden satın alırım dedim. Tamam dedim. Arabayla giderken Z'ye yanında
Aman aman aman, balık gitmesin. Öyle yerlerde av yapmanıza fayda var.
Hatta dedim ya Tora'yı alalım dedim.
Yani akıntının düşük olduğu yerleri tercih etmeniz gerekiyor ve işte 1 gramlarla 1,5 gramlarla 0,8'lerle avlandığımız için buna dikkat etmekte fayda var. O yüzden Boğaz hattı hakkında çok bir av şeyim yok. Zaman geçirmedim. Ama balık var tabii ki de. Balık yok demiyorum bakın. Çünkü alan arkadaşlarımız var. Sürekli konuştuğumuz. Ama gidip de deli gibi akıntı olan yerde de lütfen LRF denemeyin. Başarısız olursunuz. Anca dipten iskorpit gibi, kırlangıç gibi merasına göre balıklar çekersiniz. Onlar da zaten bizim çok fazla tükettiğimiz, tercih ettiğimiz balıklar değil. O yüzden buna dikkat ettiğiniz sürece problem yok. Boğaz'da da balık tutabilirsiniz arkadaşlar. Mırmırları Değirmendere'ye gittik biliyorsunuz. Ya boylar çok güzel be.
Vallahi boylar çok güzel arkadaşlar.
Yeşil mi takılı?
Ha? Yeşil yeşil vereyim mi? Çok güzel bir silikon. Sevdiğim bir abim hediye etti. Senden iyi olmasın, oflu. Senin memlekette mi oftu abi?
Birazcık kenarından.
Allah, balık gitti. Balık girmemekte ısrarcı. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ha, gördüğünüz gibi şu anda her atış balık. Ki balığa adapte de olmadım. Yani konuşurken balığa çok fazla böyle dikkatimi vermiyorum. Şu an 1.25 gram takılı, 0.9 gram vardı, onu çıkardım. Balık birazcık ileride, 1.25'e döndüm ama kısa palayla kullanıyorum. Uzun palayla kullanmıyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Kısa palanın kısa silikonlarda daha iyi iş yaptığını bu dönemde gözlemledim. Bunun dışında bugün güzel bir gündü. Gerçekten izlerken de sizden şunu izliyorum. Zaten abone olan arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olmayan arkadaşlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Hani burada şey yok, ayrım yok ama sizin için bir şey kaybettirecek bir durumda değil bu abone olmak. Eğer abone olursanız bu neye yarıyor arkadaşlar? <laughs> Emin olun böyle bir maddi kazanç falan yok. Açık açık da söyleyeyim yani bir yıldır YouTube videosu çekiyorum. 120 tane falan YouTube videosu çekmişim. Toplam YouTube'dan gelen para 3000 lira gibi para. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Benim bir haftalık av param gibi bir şey. Siz hayal edin. O yüzden buradan bir maddi gelir yok ama ne var? Ben kendimi insanlara daha seri şekilde tanıtabilirim. Beni mutlu eder.
Oflu o yeşilden bana da versene bir tane.
Motivasyon sağlar. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yani burada emek veriyorken of.
Bana da versene o yeşilden. Nasıl bir şey o?
Aa böyle bir şey. Böyle böyle. Bu ne ya? Bu ne ya? Kardeşim baban da mı eşekti be? Arkadaşlar bu ne ya? Sen...
Oğlum yeşil Samet de lan. Hediye etti diyor, duymuyor musun? Oğlum hangi yeşil lan o Samet?
Abi bak şimdi vallahi hakaret sayarım. Mesele yeşile değil. Mesele atanda, oltaya atanda. Hiç mi buna saygın yok?
Evet, kesinlikle saygım var.
Allah razı olsun abi. Hemen vereyim bir tane. Arkadaşlar biraz silikon dağıtayım, geliyorum.
O yeşil.
Yavaştan kapanışa geçeyim ben. Acayip bir soğuk olmaya başladı. Rüzgar yok ama yani buharı falan görüyorsunuzdur. Dehşet bir soğuk var. Şimdi onlar sol tarafta kaldılar. Ben birazcık yer değiştirdim. Balık orada kesti biraz. Hop aldık. Orada kesti, burada başladı. Yer değiştirdim. Hem videonun kapanışını yapayım dedim. Hem de baktım balık buraya kaymış mı? İlk atışımı yaptım şimdi sizle beraber. Rastlantı da olabilir. Hemen birkaç atış daha yapıp ondan sonra Bakacağız bakalım. Balık buraya kaymış mı kaymamış mı? Çünkü balık kesmez yani. Saat 8'de yapan balık 12'de daha fazla yapması gerekiyor. Ama işte bazen yer değiştirebiliyor balık. Artık arabaya doğru yaklaştık arkadaşlar. Kapanışı yapacağım. Kapanışı yapmadan önce hem biraz atış yapalım hem de biraz sohbet edelim. Belki bir iki balık daha gelir. Kapanışta keyifli gözükür. Bugün verimli bir gündü. Yani balık sayısı olarak ben zaten video çektiğimden dolayı skora çok oynayamıyorum. Sürekli bir şeylerle uğraş falan ama ona rağmen güzel balık vardı. Keyifliydi yani gerçekten. Zaten videonun sonuna da kapanışı koyacağım. Bunun dışında bir kapanışım daha var. Aldığımız balıkları buraya lan. Eşek istavrit ne bu ya? Uf, abi ne geliyor ha? Orhan abi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar kapanış dediğiniz böyle. La git kedi abi, kedi var.
Maşayla alsan.
Şu videoda göstereyim de şey yaptım ya. Vallahi gebertirim seni ha.
Harbi güzel balık ya.
Arkadaşlar bu zamanda böyle balık gerçekten çok muazzam. Şöyle göstereyim. Işık belki çarpıyor olabilir. Berkley Gulp 0.9 gramla çok güzel bir balık. Yine yaklaşık 22-23 santim bir boy var. Hemen şunun videosunu çekip geliyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün avı sonlandırdık. Oflu abi, Ferhat abi, Orhan abi. Şimdi şöyle bir ganimetleri göstermek istiyorum. Bu arada herkes tam takım gelmiş. Oflu abi
Bu arada av 2 saatlik değil mi? 2 saatlik av.
2 saatlik bir av. Hep lak lakla geçen bir av.
Eşeğe göre eşeği.
Şu eşek nerede abi? Bakın arkadaşlar. Bak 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 bak.
Tam eşek sayılmasa da.
Tam eşek bu dönemin eşeği.
Evet, eşek öyle.
Ferhat abinin balıkları. Bunlar benim balıklarım. Orhan abi bugün balık tutmadı. Şöyle yine manzarayı göstereyim. Çok güzel bir gündü. Herkesin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bir şey söylemek isteyen var mı abi?
Cümleten hayırlı akşamlar.
Şuradaki abimiz Zargana'nın katili.
Ben oluyor mu?
Ferhat <laughs> Ferhat abi, cukkacı Ferhat abi. Herkesin balına çökmeye çalışıyor. <laughs> Orhan abi de İstavrit'in kralı arkadaşlar. Herkese selam olsun. Hayırlı akşamlar. 12. ayın 12'si. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Herkese selam olsun.